Hedef ailesinin sevgili öğrencileri, herkese merhabalar. yedinci sınıf deneme sınavının çözümleriyle birlikteyiz. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda burada bir grafik sorusu görüyoruz. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Bir sıcaklık ve yağış grafiği Antalya ile ilgili. Burada C seçeneği olacak doğru cevabımız. Çünkü Antalya'da yağış ve sıcaklığın aynı miktarda olduğu ay Mayıs'tır ifadesi yanlış. Buradan Mayıs ayına baktığımız zaman sıcaklık ve yağış oranlarının eşit olmadığını görüyoruz. O yüzden de doğru cevabımız tabii ki ne olmalı? Ceyhan olmalı. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda arkadaşlar bir görsel var. Bu görselin vermek istediği asıl mesaj hangisidir diye sorulmuş bize. Görsele baktığımızda burada bir mısır koçanının üzerinde bilgisayar klavyesinin tuşlarına doğru yürüyen bir aile görüyoruz. Buradan tarım toplumundan bilişim toplumuna geçiş yaşanmaktadır mesajına ulaşabiliriz. O yüzden doğru seçeneğimiz A olmalıydı. Üçüncü sorumuz yine bir görsel yorumlama sorusu. Buraya baktığımızda bu bilgilendirici görselden hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş bize. Burada baktığımız zaman arkadaşlar D seçeneğine ulaşamıyoruz. Çünkü burada gece aydınlatma için ormanda ateşle dolaşmak, orman yangınlarına davetiye çıkarmaktadır gibi bir sonuç çıkaramayız. Ama diğer A seçeneğini mesela buradan çıkarabiliriz. Çünkü yangınların çoğu kimin tarafından çıkarıldığı bilinmemektedir diyor. Ve burada buna değinmiş. Çoğunlukla faili meçhul demiş. Bu ifadeden A'ya ulaşabiliriz. B'de son yıllarda Türkiye genelinde birçok nedenden dolayı yangınlarda artış gözlenmektedir. Burada sebeplerini söylemiş bize. C seçeneğinde ise tarım alanlarında ekinlerden arta kalan sapların yakılması orman yangınlarına neden olmaktadır. Buna da şuradan ulaşabiliriz. Anız yakma. Çünkü e, ekinlerden arta kalan sapların yakılması ifadesi kullanılmasa da anız yakma bu anlama geldiği için C seçeneğine de ulaşabiliyoruz. Yani doğru cevabımız Denizli olmalı. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Bu cümleye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Burada okuma becerisini ölçme, tablo grafik yorumlama, sözcük bilgisini ölçme, cümle düzeni kurabilme, sözel mantık yorumlama tarzında hazırlanan ve bu defa dil bilgisi yazım noktalamaya yer verilmeyen L G S iki bin yirmi bir Türkçe soruları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından her ay yayımlanan örnek sorularla benzerlik göstermektedir demiş. Burada ulaşabileceğimiz sonuç sadece C seçeneği olabilir. Yani bir ve üçe ulaşabiliriz. Ancak ikiye ulaşamayız çünkü burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S sorularını her ay yayımladığını söylemiyor bize. Benzer sorunların yayımlandığından söz ediyor. Her ay yayımlanan örnek sorular demiş. O yüzden burada ikiye ulaşamayız. Cevabımız buradan Ceyhan olmalı. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilmelidir denmiş. Genç adam antika merakı sebebiyle Anadolu'nun en ücra köşelerini dolaşıyor, gözüne kestirdiği malları yok pahasına satın alarak yolunu buluyordu diye devam ettirmemiz gerekir. Anlamca bu parçada kullanılabilecek tek deyim B seçeneğinde. O yüzden doğru cevabımız B olacak. Altıncı sorumuza bakıyoruz şimdi. Altıncı soruda hangisinde gözlemek fiilinin istek kipinin olumsuz soru çekimi bulunmaktadır diyor. Arkadaşlar istek kipim, kipimiz E A şeklinde, olumsuzluk ekimiz ise M M A şeklindedir Türkçe'de. O yüzden burada doğru cevabımız tabii ki Ceyhan olacak. Burada bize verilen gözleme eğilimi fiili istek kipinin olumsuz ve soru çekimi şeklinde olduğu için doğru cevabımız C olmalı. Yedinci soruya bakıyoruz şimdi. Aşağıdakilerin hangisinde virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır diyor. Burada bize verilen cümlede virgülün kullanım amacına baktığımızda düşündük, taşındık ve neticeye vardık cümlesinde sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanmış. Aynı kullanımın D seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Türkiye'de boyu kırk santimetrenin altında olan sazan balığı avlamak yasaktır. Tutulan sazan balıkları derhal suya iade edilmelidir. Burada da virgül yine sıralı cümleleri birbirinden ayırdığı için yukarıda verilen cümleyle aynı görevde kullanılmıştır. Sekizinci sorumuz. Sekizinci soruda arkadaşlar bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bize bir paragraf sorusu vermiş. Burada Yeşilçam sineması üzerinde Hollywood ve Mısır filmlerinin etkileri çoktur ama bu filmler daha kırklarda Türkçe seslendirilirken dönüştürülmeye çalışılmış. Yeşilçam sineması döneminde yerli kopyaları yapılırken de her şeyle Türkiye'li kılınmışlardır şeklinde devam eden paragrafta B seçeneğine ulaşamayız. Çünkü Yeşilçam sineması tamamen yabancı filmlerin uyarlamasına dayanmaktadır sonucunu çıkaramıyoruz. Neden çıkaramıyoruz? Burada paragrafa baktığımızda önemli bir bölümü uyarlamalara dayanmaktadır ifadesini kullanmış. Tamamen yabancı filmlerin uyarlamasına dayanmaktadır sonucunu buradan çıkaramayız. Çünkü sayısız yabancı romandan da sürekli yararlanılmıştır ifadesi var. O yüzden doğru cevabımız Bolu olmalı. sekizinci soruya baktık. Şimdi dokuzuncu soruya bakıyoruz. Dokuzuncu sorumuz buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde benzetme sanatı vardır diyor. Bize burada benzetmenin tanımını da vermiş, açıklamasını da yapmış. Buna göre baktığımızda doğru cevabımız C olmalı arkadaşlar. Kalbim vahşi bir kuştu kendi yurdunda sultan derken kalbi burada vahşi bir kuşa benzetmiş. Doğru cevabımız Ceyhan olmalı. onuncu soruya baktığımızda bize iş fiilinin özelliğini ve açıklamasını yapmış. Buna göre hangisinde iş fiili kullanılmıştır diyor. İş fiilleri e, tabii ki nesne alabilen fiiller. O yüzden iş fiilinin olduğu seçenek burada tabii ki A olmalı. Seveceksin ve seyredersin fiilleri nesne alabilen iş fiilleri ama diğerlerinde devam etmek, birleşmek ve gidermek fiillerinin durum fiili olduğunu söyleyebiliriz. on birinci soruya bakalım. on birinci soru bir sözel mantık sorusu. Gelecek Ortaokulu'nda okuyan Deniz, Arya ve Berra adlı kız öğrencilerle Tekin ve Selim adlı erkek öğrencilerin okuma saatlerinde okudukları makale, hikaye, masal, deneme, roman türleriyle ilgili bilinenler bize verilmiş arkadaşlar. Burada kız öğrencilerden hiçbirinin makale türünde kitap okumadığını söylüyor. Her öğrencinin farklı türde kitap okuduğunu, Selim'in masal türünde kitap okuduğunu ve Arya'nın okuduğu kitabın deneme türünde olmadığını buradan bize veriyor. Buna göre seçeneklere baktığımızda A seçeneğine ulaşabiliyoruz. Çünkü kızların hiçbiri makale türünde kitap okumadığı için makale türünde kitap okumuş olma ihtimali olan sadece Tekin ve Selim var. Selim'in de masal türünde kitap okuduğunu bildiğimiz için Tekin'in makale türünde kitap okuduğu sonucuna kesin olarak ulaşabiliyoruz. Cevabımız Adana oluyor. on ikinci soruya baktığımızda yine bir paragraf sorusu görüyoruz. Bu parçada düşüncenin akışına göre numaralanmış yerlerden hangisinden sonra burada Ezra Pound'dan büyük destek gören Hemingway önce Güneş de Doğar ve Silahlara Veda adlı romanlarını yazdı. Silahlara Veda yazara büyük ün sağladı cümlesi getirilebilir. Burada arkadaşlar iki numaralı yere getirebiliriz. Yani iki numaralı cümleden sonra getirebiliriz. Çünkü Kendisinden önceki cümlede Birinci Dünya Savaşı'na gönüllü olarak katıldı. bin dokuz yüz on sekizde İtalyan ordusunda çarpışırken yaralanarak cepheden ayrıldı ve Paris'e yerleşti demiş. Paris'e yerleşti ifadesinden sonra burada diye devam ettiği cümle Paris'te, e, ifadesiyle örtüşeceği için anlam akışını sağlayan cümle olacağı için doğru cevabımız B olmalı. on üçüncü soruya baktığımızda yine bir, e, cümlede anlam sorusu görüyoruz. Burada bize neden sonuç cümlesini soruyor arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerden hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Baktığımızda son cümlede bir neden sonuç ilişkisi görüyoruz. Ancak bu yenilikler eski yaşam düzenine tamamıyla zıt bir anlayışı sergilediğinden aynı zamanda eleştiriliyordu. Burada yeniliklerin eski yaşam düzenine tamamıyla zıt olduğu için, zıt bir anlayışı benimsediği için, e, zamanla aynı zamanda eleştirildiği sonucunu çıkarabiliriz. Ayrıca burada sebep-sonuç ilişkisi den ekiyle sağlanmış. Yani doğru cevabımız Denizli olmalı. on dördüncü sorumuz yine bir parça sorusu. Bu parçada asıl vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi sorusu yıllardır sorulmaktadır. Bu sorunun doğru cevabı hem okuyan hem de gezendir. İyi şefler çok okudukları gibi çok da fazla yer gezer diye devam eden paragrafta iyi bir şefin nasıl iyi bir şef olabileceğine dair, e, özellikler aktarılmış bize. O yüzden buradan çıkaracağımız sonuç, yani asıl anlatılmak istenen düşünce C seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. İyi bir şef olabilmenin sırrı okumanın yanında dünyanın farklı yerlerini gezmektir. Doğru cevabımız olacaktı. on beşinci sorumuz son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde altı çizili söz veya söz öbeklerinin cümleye kattığı anlamlardan biri değildir demiş. Şimdi burada parçaya baktığımızda ortaya atılıp ifadesi arkadaşlar ileri sürülmek, herkesin bilgisine sunulmak ifadesiyle yani C seçeneğiyle örtüşür. Daha sonra kalburüstü ifadesine baktığımızda kalburüstü seçkin, sivrilmiş, önde gelen ifadesiyle örtüşür. Kaymağını yemek ifadesi ise bu parçada bir şeyin en büyük payını, kârını ele geçirmek anlamında kullanılmış. Ancak safsata yalan anlamına geldiği için burada şişirme haber sonucuna ulaşamayız. Cevabımız Denizli olacak. Bir sonraki sınavda herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.